Bugün 11.11.2025 güzel enerjilerin olduğu bir gün. Ben de akıştan, içimden geldi. Akşam saat 22.22'de sizlere bütüne katkı olması niyetiyle uzaktan enerji çalışması yapacağım. Bu enerji çalışmasını seçenler 22.22'de hazır bulunsun ve sessiz bir yer seçerlerse daha iyi olur. Öncesinde bir duş alma şansınız varsa daha da güzel olur. Ben size bu bilgileri ileriki vakitte mutlaka yazacağım. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Böyle çok güzel yüksek bir enerjiye geçip böyle hayallerimize de daha bir adım yaklaşmak adına daha ziyade böyle iç huzurumuzu yakalamak, kendimizi iyi hissetmek niyetiyle bu çalışmayı yapacağım. Şimdiden şifası bol olsun.